Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha Seyşeller turunda birlikteyiz. Bugün Seyşeller'de ada turuna çıkıyoruz arkadaşlar. Saint Pierre Adası ve Curieuse Adası'nı hep birlikte gezeceğiz. Burası Seyşeller'in yüz on dört adası var. Curieuse Adası bunların en büyük beşinci olanı. Saint Pierre Adası da böyle dalış için, şnorkel yapmak için filan, ee, çok güzel bir ada. Hep birlikte sizlere de oraları gezip göstereceğim arkadaşlar. Şu anda arkamda görüyorsunuz. Birlikte ziyaret etmiştik. Buranın en meşhur plajlarından biri olan Anse Lazio'yu görüyorsunuz. Zaten görmüştünüz daha yakından ama bir de böyle denizden göstermek istedik sizlere arkadaşlar. Gerçekten de bir doğa harikası gördüğünüz gibi. Ee, şimdi turumuza başlayacağız. En güzel yerleri sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz efendim. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk snorkel noktasında durduk. Burada şnorkel yapacağız. Gördüğünüz gibi burası işte Anse Georgette, Anse Lazio, hemen ilerisinde bir koy var. Saint Pierre Adası'na daha gelmedik. Saint Pierre Adası'na gelmeden önceki ilk durağımız burasıydı. Burada şimdi şnorkel yapacağız. Bakalım ne var içeride. Bir dalalım. Evet arkadaşlar, şnorkel maceramız sona erdi. Şnorkelim yaklaşık on beş saniye sürdü. <laughs> Yani alışmayınca güzel bir atasözümüz var bizim bununla ilgili biliyorsunuz. Olmadı. Yaklaşık on beş saniye içinde çıkmak zorunda kaldım. Bir darlandım böyle. Zaten kapalı alan fobim de var biraz. Onun da etkisiyle hemen böyle çıkmak zorunda <laughs> kaldım. Ama gördüğüm on beş saniyede <laughs> gördüğüm özetleyecek olursam içerisi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani türlü çeşit bir sürü balık, işte E, e, deniz bitkisi, efendime söyleyeyim, çok güzel aşağısı gerçekten de ama bizimkisi kısa sürdü. Yapacak bir şey yok efendim. Turumuza devam edeceğiz. Bu arada, bu arada burası Saint Pierre Adası'ndan bir önceki durak. Ee, Saint Pierre Adası'na vardığımızda orayı da tekrar sizler için çekeceğim efendim. Bay bay. Evet arkadaşlar, Saint Pierre Adası da bu. Burası yani gerçekten çok küçük bir ada. Ama bunun zaten özelliği e, dalış için, yani şnorkel için e, en önemli destinasyon olması. E, tabii ben az önceki mükemmel şnorkel deneyimimden sonra bir daha yapmayı açıkçası <laughs> düşünmüyorum ama Saint Pierre Adası'nda sizlere göstermek istedim. Sizi şimdi manzarayla baş başa bırakıyorum efendim. Evet arkadaşlar, şimdi Saint Pierre Adası'ndan doğru turumuz devam ediyor. Şu anda Curieuse Adası'na geldik. Bu adanın alameti farikası arkadaşlar, burası esasında sadece bir ada değil. Burası bir doğal park olarak geçiyormuş arkadaşlar. İçeride tamı tamına iki yüz tane dev kaplumbağa bulunuyormuş arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Biliyorsunuz Ladik videosunda böyle bir sevmeye çalışmıştım kafasını ama tırsmıştım. Şimdi bu sefer gaza geldim arkadaşlar. Kafasını da böyle <laughs> sevmeye çalışacağım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, kim bilir kaç yıllık tarih. Yani hazır düz de gidiyorken artık seveceğim. Merak ediyorum nasılmış derisi. Allah'ım. Hiç göründüğü gibi değil biliyor musunuz? Böyle yumuşacık yahu. Acayip yumuşak. Yani <laughs> hiç de tınlamıyor bize. <laughs> Dünkü e, Ladik Adası'ndaki e, kaplumbağa bize böyle poz vermişti. Bu böyle biraz kedi gibi. Daha böyle kendi havasında takılıyor hiç. Hiç tınlamıyor hiç. Dursaydım be. İki muhabbet edeydik. Anılarını anlatırdın. Çok güzel ya. Harikalar. Bir de buranın en güzel özelliği arkadaşlar, bu hayvanlar burada yani bir hayvanat bahçesi gibi bir yerde değiller. Tamamıyla doğal ortamındalar. Ee, besleniyorlar. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntıları yok. Gayet müthiş ya, müthiş. Bir tarih.
Şöyle ayaklarını da aslında bir dokunmak istiyorum ya. Bir farklılık var mı? Ya çok yumuşak ya. <laughs> Baksana. Şöyle <laughs> jöle kıvamında gerçekten de. Hiç beklemiyordum. Ben çok böyle sert bir ee, derisi vardır diye düşünüyordum. Ama değilmiş. Bu abimiz bayağı bir yaşlı ya. Ötekiler en yaşlılardan birisi bu herhalde. Bunlar ne kadar yaşıyor acaba? Yani bir yüz elli seneleri falan var diye biliyorum ama daha da fazla mı az mı? üç aşağı beş yukarı yüz elli seneleri var diye biliyorum. Bir de şöyle bir şey var. Her birinin üzerinde muhtemelen bunlar koruma altında. Şöyle ee, etiket gibi bir şey basmışlar. Yani bu mesela C sıfır doksan sekizmiş. Yani muhtemelen sayım yapılıyor, kontrol ediliyor, koruma altındalar. Harika, süper. Daha ne diyelim? Evet arkadaşlar, bu harika canlılar hakkında birkaç tane daha önemli bilgi edindim. Öncelikle şu tepesinde gördüğünüz, yani şöyle yuvarlakların içinde böyle yuvarlak yuvarlak, yani nasıl anlatayım size, iç içe ne kadar çok böyle daire çizgi var ise bu o kadar çok yaşlı olduğu anlamına geliyormuş kaplumbağanın. Bu arada hakikaten iki yüz seneye kadar yaşıyorlarmış. Seyşeller'de şu anda bulunan en yaşlısı yüz sekiz yaşındaymış arkadaşlar. Ee, bir başka bilgi, şu gördüğünüz gibi biraz daha böyle engebeli görüyorsunuz kabuğu. Bu kabuğun engebeli olması bunun erkek olduğu anlamına geliyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bilgi daha. Şimdi bunların bebeklikten, e, normalde doğaya salıyorlarmış arkadaşlar burada önceden. Şimdi son zamanlarda adada çok fazla hırsızlık olayları yaşanmaya başlamış. Gelip kaplumbağaları küçüklükten çalıp işte artık ne yapıyorlarsa yapıyorlarmış. O aşamanın ardından bu baby kaplumbağalar için küçük böyle bir yer yapmışlar. Şimdi size onu göstereceğim. Ee, baby kaplumbağaları orada iki yaşına kadar muhafaza ediyorlar. Ardından bir yanda açık bir alan var. Orada yedi yaşına kadar muhafaza ediyorlar ve arkasındaki kabuk yeterince kuvvetli hale geldikten sonra da doğaya salıyorlarmış. Şimdi bakalım, hadi baby kaplumbağalara bakalım. Evet arkadaşlar, hepsinde az önce de bahsettiğim gibi işte takip için kullandıkları bir etiket mevcut. Baby kaplumbağalarda da var bu. Ee, çalınmalarının önüne geçmeyi amaçlayarak e, şu içerideki yere koymuşlar. Şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an umarım net olarak görülüyordur, içerideki bir yansıma var ama görüldüğünü umuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi bunlar baby kaplumbağa. Hani çok daha küçük olanları da var içlerinde. Ee, bir tık daha büyük olanları da var. Dediğim gibi sıfır iki yaşa kadar bu kapalı alan içinde bu baby kaplumbağalar e, muhafaza ediliyor. Ardından hemen şuraya doğru gideceğiz. Burada daha büyük olanlarını göre- göreceksiniz. Ardından bu alana aktarılıyorlar ta ki yedi yaşına kadar. Burada da gördüğünüz gibi bir tık daha büyük olanları var. Şöyle yakından da göstereyim. Yani bunlar da daha büyük olanları. Bu arada şu gördüğünüz erkek, artık uzmanı oldum. Ee, şu gördüğünüz şu arkada olan da, nasıl daha net olarak ifade edeyim? Biraz daha yanaşmam lazım. Kusura bakmayın, çekim açım şu an <laughs> hiç iyi değil. Şu gördüğünüz de dişi. Ee, kabuğu dümdüz olanlar dişi arkadaşlar. Kabuğu biraz daha böyle pütürlü olanlar erkekmiş. Dediğim gibi yedi yaşına kadar da burada muhafaza ediliyorlar. yedi yaşından sonra da artık kabukları yeterince güçlü hale geldikten sonra doğaya salınıyorlar. Bir bilgi daha vereyim. Bunlar arkadaşlar genellikle ot yiyor. Ancak e, ileride hemen bir barbekü alanı var. O barbekü alanının etrafında da çokça bulunuyor. Yani işte balıktı, tavuktu, onların artıklarını da yemeye çalıştıkları oluyormuş. Ve son bilgi, e, dişleri arkadaşlar gerçekten de çok aşırı keskin oluyormuş arkadaşlar. O yüzden hani beslemeye falan çalışırsanız bunları bir yerde de denk gelip dikkatli olun derim. Evet arkadaşlar, Curieuse Adası'nın da artık sonuna geldik ve bu videomuzun da yavaşça artık sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi bu tura katıldığınız takdirde şu şekilde bir barbekü servisi de yapılıyor. Barbekü servisinin içinde köri soslu balık var, barbekü soslu tavuk var. İşte buranın lokal meyvelerinden yapılma salatalar var. Papayalı salata vesaire. Bir de şöyle bir pilav var. Bu çok değişik, mutlaka tatman gerekiyor falan diye zorla aldırdı. Onu bir deneyim, nasılmış bakayım. Bildiğimiz pilav. <laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Karnımızı da doyurduk. Sadece artık bugünkü Saint Pierre ve Curieuse Adası turlarının sonuna değil, Seyşeller maceramızın da sonuna geldik. Bildiğiniz gibi ne yaptık? İlk gün Mahe Adası'nı ziyaret ettik. Videosunu şuraya bir yerlere bırakacağım. İkinci gün Pralin'i ziyaret ettik. Videosunu bırakacağım. Üçüncü gün La Digue Adası'nı ziyaret ettik. Onun da videosunu şuraya koyacağım arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Size artık bu cennet gibi adadan güle güle diyorum. Hepinize huu!
Bu arada arkadaşlar e, kaplumbağa bana doğru yükselmiş. <laughs> Yani kapanış videosunun harika bitti. Gel. Kuzum. Artık elleyebiliyorum ben bunları arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey varmış. Bu alttan sevdiğiniz zaman bunların çok hoşuna gidiyormuş. Bu boynunun altını sevdiğiniz zaman çok hoşlarına gidiyormuş. Böyle kabuktan yukarıya doğru yükseliyorlar arkadaşlar. Neyse, konumuzun dışına saptık. <laughs> Abimiz yüzünden oldu biraz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. Dünyanın bu cennet köşesi Seyşeller'den hepinize selamlar diyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Güle güle. Önümüzdeki videolarda tekrar birlikte olmak üzere.